Herkese merhaba arkadaşlar. CoinCim kanalına hepiniz hoş geldiniz. Nasılsınız? İyisinizdir umarım. Bu videomda sizlerle birlikte Lunc C'yi inceleyeceğiz arkadaşlar ya da eski adıyla e, Luna'yı, eski Luna'yı inceleyeceğiz fiyatlarını. Şu anda üç sıfır on üç bandında e, ilerleme kaydetmekte. Şurada gördüğünüz şu noktada arkadaşlar e, bir mumlanma söz konusu. E, bu mumlanma açıkçası bizlere şunu gösteriyor diyebiliriz. Şuradaki mumlanma arkadaşlar e, bu iğne atmış vaziyette. Buradan aşağı doğru bir hareketlenme kademeli olarak söz konusu olacak. Bunu bilmenizde fayda var dostlarım. Bu aşağı doğru kademe, kademeli hareketlenme üç sıfır on bir bandına kadar gerileyebilir. Bu kademeli düşüşte ben de paramın yüzde yirmi beş yüzde otuzu kadarını buraya girmeyi düşünüyorum açıkçası. Tabii ki de bu bahsettiklerim bir yatırım tavsiyesi değildir. Karınızdan da zararınızdan da sizler sorumlusunuz dostlarım. Bu kademeli düşüşten faydalanabilmek için dostlar, e, tabii ki de riske atmadan, nakdime riske atmadan yüzde yirmi beş yüzde otuzun burada girip tekrardan yükselmesini bekleyeceğim. Bu noktada önemli bir husus var. Dediğim gibi yatay çizgimizi alalım arkadaşlar. Şurada aslında kendine şu şekilde bir yatay çizgi daha almak gerekirse arkadaşlar, şurada kendine bir yatay kanal oluşturdu diyebiliriz artık Luna için. Gördüğünüz gibi burada arkadaşlar dalgalı hareketlerle bu yatay kanalda ilerlemesini devam ettirecek. Buradan aşağı doğru hareketlenip yukarı doğru hareketlenmeleri olacaktır. Bu yatay kanalın ne zamana kadar gideceği hakkında bir düşüncem yok açıkçası ama bu yatay kanaldan ilerleyeceği yönünde düşüncelerim var. Yani dört sıfır pardon üç sıfır on üç on dört ile <clears throat> üç sıfır on iki arasında bir yatay kanal yine kendine daha önceki oluşturduğu gibi oluşturacaktır arkadaşlar. Bildiğiniz gibi daha öncesinde de birçok yatay kanal oluşturmuştu, görüyorsunuz. Yine üç sıfır on ile üç sıfır sekiz arasında bir yatay kanalımız vardı. Yine e, dört sıfır elli dört sıfır altmış yatay kanalımız vardı. E, bu yatay kanalda e, üç dört gün belki bir iki hafta ilerledikten sonra tekrardan sağlam bir sert, sert bir yukarı doğru hareketlenme bekliyoruz Luna tarafında dostlarım. Öte yandan Dogecoin ile ilgili, Dogecoin ile ilgili güzel bir haber var. E, Elon Musk e, bildiğiniz üzere e, Ay projesi vardı. Neydi? Dogecoin temalı bir uzay görevi. Yani e, Dogecoin temalı bir ay görevi vardı arkadaşlar. Bu ay görevi gecikmişti. Beklenen tarih yirmi dokuz Haziran'da ama e, gecikmişti arkadaşlar. E, bunun ileri bir tarihte yapılacağı söyleniyor. E, Dogecoin uzay temalı ay görevini ileri bir tarihe erteledikleri söyleniyor arkadaşlar. Ama bu noktada bizler için önemli olan Elon Musk'ın hala Dogecoin'i desteklemeye devam etmesi. Zaten Dogecoin'in, Dogecoin'in fiyatlarındaki yükselme de tamamen Elon Musk'la doğru orantıdadır arkadaşlar. Şu anda e, Dogecoin de yatırımcısını oldukça kar ettiriyor diyebiliriz. E, bir diğer haberimiz ise BİNANCE C E O'sunun önümüzdeki on yılda bu altcoin, e, bu altcoin'lerin yılı diyor. E, burada aslında bu altcoin'lerin yılı derken genel olarak altcoin'lerin önümüzdeki on yıl içerisinde çok e, değerleneceğinden bahsediyor.
Ya zaten zamanla doğru orantılı olarak birçok coin de değerleniyor arkadaşlar. on yıl önceki coin şu anki fiyatıyla bir değil. Daha da yüksek bir fiyata e, borsalarda yer alıyor. Yani bu biraz üstünkörü bir açıklama olmuş ama Binance C E O'su, koskoca Binance borsasının C E O'su C Z D böyle bir şey söyleyince açıkçası kripto paraya bir güven artıyor diyebiliriz bu noktada. Ee, bu haberlerden sonra da arkadaşlar yine gün içerisinde sıcak analiz, yorum ve haber videolarımız gelecektir. Abone olup bildirimleri açmayı unutmayalım. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.